Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraber av tüfeği detaylı söküm, temizlik ve bakımını yapacağız. Benim tüfeğim tutukluk yapıyor, boş kovan sıkıştırıyor, dolu fişeği ağzına almıyor diye şikayetleri olanlar şu an doğru yerdeler. Veya merak edip av tüfeği nasıl sökülür, bakımı yapılır diyenler de doğru yerdeler. Videoya başlamadan önce bir beğeninizi, yorumlarınızı alırız. Silahımız Nirvana beş artı bir av tüfeği arkadaşlar. Bunu biz bayağıdır kullanıyoruz. Geçen e, optik e, nişangah Red Dot'ta taktık. Sizlerle beraber biliyorsunuz. Bu arada e, bunu da söyleyeyim. Biz Red Dot'tan gayet memnunuz. Herhangi bir şikayetimiz de olmadı. Sadece şu kapağının içinde şeffaf cam koruma şeyi vardı. Bir taraftaki düşmüş. Onu fark etmedik bile. Onun haricinde sıfırlama bozma gibi bir sıkıntı çıkartmadı bize. Evet, silahımızı sökelim. Öncelikle kontrol ettik. Silahımız temiz ve boş. Herhangi bir mühimmat yakınımda yok. Arkadaşlar bu av tüfekleri genelde standart, hepsi aynı şekilde sökülüyor. Yani e, ben dört beş tane farklı av tüfeği söktüm, temizledim. Genelinde mantık aynı zaten. Yani buna, bu videoyu izleyerek diğer av tüfeklerine de sökebileceğinize inanıyorum. Öncelikle şurada bu borudaki somunu söküyoruz arkadaşlar buraya. Sonra el kundağımız çıkıyor zaten. Ondan sonra burada bir tane daha somunumuz var. Bunu söküyoruz. Bu arada ben de bu silahı ilk defa mesela söküyorum. Farklı markalar söktüm ama bunu videodan önce de hani bir deneme yanılma bir sökeyim diye bir şey yapmadım yani. İlk defa şu an söküyorum yani. Bayağı da zaten şöyle gördüğünüz üzere kötü durumda.
Namlumuzu böyle çekerek çıkartıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir kurum bağladığı için zor geliyor. Şu şekilde namlumuzu direkt çıkarttık. Şöyle durumuna bakarsanız bayağı bir kötü durumda. Şimdi burada şu bu parça arkadaşlar en önemli parçalardan birisi. Burada gaz kanalları var biliyorsunuz, bu otomatik silahlarda e, gazın geri dönmesiyle mekanizmayı tekrar kurup dolu fişeği atım yatağına almasını sağlayan, bunu artık gaz yüzüğü diyebilirsiniz. Bunu temiz tutmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi simsiyah olmuş zaten. Bu burada olması gerekiyor normalde. Mekanizma sökmek için şöyle önce bir kolu sökmemiz lazım. Bunu biraz açı veriyoruz. Şöyle bir boşluğunu alıyoruz. Sonra bunu direkt çekmemiz lazım. Şu şekilde çektiğiniz gibi geliyor. Ondan sonra komple mekanizmamız bütün sistemle beraber geliyor. Yayımızı alıyoruz. Yani hiç temizlenmediği zaten belli silahın. Bayağı bir kötü durumda. Öncelikle buraları söktük. Bunları bir kenara alalım. Şimdi tetik grubunu sökmemiz için de normalde e, bu silahta biraz işleme olduğu için buraya bir plaka takmışlar. Direkt pimli oluyor. Bunun pimleri büyük ihtimal yani ya vidalıdır ya da altındadır diye tahmin ediyorum. Şurada iki tane düz tornavida var. Onları söküp beraber göreceğiz. Sökelim bakalım. Düz tornavida zaten. Heh. Pimler buradaymış arkadaşlar. Bunları punch yardımıyla şöyle küçük bir çekişle tıklatarak, hatta diğer tarafını da sökelim.
Tüfeğimizin işlemeleri de gayet güzel. Bu ikisini şöyle koyalım. Şimdi bu iki tane pimi bir tane punch yardımıyla, çekiç yardımıyla şöyle hafif hafif vurma suretiyle tetik tertibatını sökeceğiz arkadaşlar. Zaten çok hafif tıkladığınızda çıkıyor. Bu taraftan gördüğünüz gibi. Onlar da biraz daha uzun. Uzun bir şey kullanalım hatta. Heh. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane pim. Bunların herhangi bir yönü yok. İstediğiniz taraftan takabilirsiniz takarken. O yüzden şöyle bırakıyorum. Tetik grubunu da çektiğiniz gibi direkt. Yani bu silah da normalde yeni bir silah, yani birkaç aylık bir tüfek. Ona rağmen durumu kötü. Yani tetik tertibatı çok kötü gibi gelmedi bana ama diğer gazın dolaştığı bütün mekanizmalar kötü durumda. Yani ağırdan da bir tutukluğa başladı yani bazen boş kovan sıkıştırdığı oluyor bu makinenin de. Sökülecek parçalar bu kadar arkadaşlar. Şöyle içini de göstereyim. Detaylı. Sökülecek başka bir yanı kalmadı. Şuraları şöyle elimi sürttüğümde görüyorsunuz. Diğer kötü durumda olan parçaları da göstereyim. Mekani-, mekanizma şu durumda. Tetik tertibatını gördünüz zaten. Onun haricinde şu gaz yüzüğü bu durumda. Şimdi bu parçaları ben sadıcımdan da yardım alarak temizleyeceğim. Temizledikten sonra devam ediyoruz arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Bu arada geçen videoda da bahsetmiştik. Size de öneririm. Yani çok e, memnunuz biz bu işte. Normal V D kırk falan da kullanıyoruz ama V D kırk biliyorsunuz e, silahlarda yani kullanabilirsiniz ama zaten bunun asıl amacı V D kırkın pas sökmektir. Eğer e, sıktığınız yüzeyde iyi kurulamazsanız silahın boyasını falan da kaldırabiliyor. Ama gaz yağında böyle bir şey olmuyor. Zaten bunu kullandığınızda bu da pası, kurumları çıkartıyor. Ondan sonra atıyorum sabaha kadar dursa uçup kendisi gidiyor zaten. V D kırk gibi bir şey bırakmıyor yüzeyde. O yüzden biz kullanıyoruz, memnunuz. Tavsiye de ederiz. İğnemizi sökmek için burada bir pin var. Şurada gözüküyor. Bunun karşılığı zaten yukarıda. Buradan da aynı şekilde çekiçle vurmamız gerekiyor. Bir tane hemen gene parçamızı alıyoruz. Burada. Şunu bir şuraya alalım. Buradan vuruyoruz direkt. Şurada gördüğünüz gibi fırladı. Pimi burada. İğnesi burada. Yayı da içeride. Yayı burada. İğne hamilinin de şöyle bir mekanizması var. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun da içini detaylı söküp şöyle temizleyebilirsiniz.
Burada içeride iki tane delik var. Bu namludan buraya mekanizmaya, işte gaz yüzüğüne gelen, buradan basıncı buraya vererek bu oda, bu odacıktan basınçla mekanizmayı tekrar kurmasını sağlayan, yani burası akciğerleri diyebiliriz, yani silahın akciğeri burası. Bu iki deliğin tıkalı olmadığına emin oluyoruz. Bunlar tıkalı veya kurum hiçbir şekilde burada olmayacak arkadaşlar. Buraya dikkatli temizlik yapıyoruz. Çok, e, burayı çok ıslak, yağlı ya da nemli de bırakmıyoruz. Burası kuru olacak çünkü sürekli buradan barut gazı geç-, geliyor. Bu sefer yağlı veya, e, şey bırakırsanız daha fazla bu sefer çamura dönüşür. O kuruyunca da daha çok kurum yapar. Burayı biraz daha kuru temizliğe özen gösteriyoruz yani. O yüzden direkt şöyle bir bezle öncelikle ben içeriye bakıyorum. Yani bu çok kötü bir durumda da değil zaten.
Evet arkadaşlar, toplamaya başlıyoruz. Önce mekanizmamızdan son, son söktüğümüz ilk olacak şekilde. Şimdi iğnenin ucu yönünde bunu şu şekilde sokuyoruz. Burada zaten yuvası var. Şu menteşe tarzı yer oraya giriyor. Burada böyle kalıyor. Bu burada böyle kalırken önce yayımızı biraz önceki mekanizmanın içinden geçecek şekilde, ondan sonra iğnemizi gönderiyoruz yayımızın içinden. İğnemizin çentikli bir kısmı var. Çentikli kısmı biraz önce söktüğümüz pim. Bu buradaki deliğe göre gelecek. Yani şu şekilde soktuğumuzda bunu böyle tutarken pimimizi buradan takıyoruz. Pimin de yönü var. Bir yönü geniş zaten. Bu taraf dar, bu taraf geniş. Geniş olan kısmı yukarıda kalacak şekilde. Bunu zaten tam denk getiremezseniz bu çentiği pimi sokamazsınız. Şöyle zaten direkt kendisi giriyor. Hafif de çekicim ucuyla çok küçük darbelerle şu an girdi. Şöyle gördüğünüz gibi iğnesi çalışıyor. Mekanizma bu şekilde takılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi tetik grubumuzu takalım. Öncelikle tetiğimiz, horozu kurulurken takarsanız biraz daha rahat oluyor. Kunduz kuyruğunu şurasına buraya koyuyoruz. Sonra bastırıyoruz. Pimlerimizi bu şekilde ikisini de koyduktan sonra küçük bir çekiç marifetiyle hafif böyle tıklatmalarla geliyor.
Bu kadar basit. Tetiğimizi söküp takmak. Bu şekilde. Bu plakaları en son takacağım. Şimdi arkadaşlar gelelim önemli kısımlara. Mekanizmamızı takacağız. Öncelikle yayımızı takıyoruz. Daha sonra mekanizma itici dediğimiz malzemeyi yerleştiriyoruz. Burada mekanizmamız zaten iğne ucu ön tarafa, çıkarıcı tırnak dediğimiz. Buraya zaten kendisi otomatik takılıyor, geçiyor. Bu şekilde yerleştirip buradan elimizle bastırıyoruz. Bunu bu şekilde tutarken kurma kolumuzu yerleştiriyoruz. Direkt ittirdiğimizde giriyor zaten. Yani oldu. Daha fazla da girmiyor. Bu şekilde. Daha sonrasında arkadaşlar namlumuzu alıyoruz. Bu gaz yüzüğünü öncelikle buraya takıyoruz. Namlumuzu buradan boruya geçirerek bir yandan da mekanizmanın etrafına girecek şekilde hafif de mekanizmamızı çekerek bu şekilde ittiriyoruz. Biraz daha girmesi gerekiyor. Evet. Şu an oturdu. Namlumuz da oturdu. Daha sonrasında böyle çevirirsem biraz daha rahat görünecek. Öncelikle buradaki somunu takıyoruz. Bunun herhangi bir yönü var mı? Var. Gördüğünüz gibi şurada bir tırtıklı yüzey var. Bunun da bu tarafında tırtıklı yüzey var. Onlar birbirine değecek şekilde önce buradaki yivden, daha sonra buradaki yivden takıyoruz. Burayı sıkıyoruz.
Daha sonrasında el kundağımızı bu şekilde getirip yerleştiriyoruz. En sonda buradaki somunu sıkıyoruz. Silahı toparlama işimiz bitti sayılır. Buradaki plakaları da takalım. Silahımız kullanıma hazır. Bir düşürelim mekanizmayı. En son olarak şöyle bir herhangi bir silah yağını mekanizmanın hareket ettiği raya birkaç damla şöyle damlatıyoruz. Birkaç sefer şöyle rahatlaması için. Bu şekilde gayet sağlam tek parça silahımızı toparladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.